Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bu videoda yine yarın sabah unutacağınız birbirinden ilginç bilgileri derledik. Avrupa ülkeleri içinde ilkokul ve ortaokul seviyesindeki en fazla tatili 13 hafta ile Türk, İtalyan ve Litvanyalı öğrenciler yapıyor. En az yapanlarsa 6 hafta yaz tatili olan İngiliz ve Danimarkalı öğrenciler. Almanya'da ise ilköğretim öğrencilerinin eyalete göre 6 ile 8 hafta arasında tatili var. Elmalar suda batmaz çünkü elmanın %25'i havadan oluşmaktadır. Popüler bir hamburger zincirinde yediğiniz tek bir köftede ortalama 100 farklı ineğin eti vardır. Yani tek bir ısırıkta koca bir inek kolonisinin tadına bakmış olursunuz. Tavuklar da tıpkı ördekler gibi yüzebilir. Ama suyu ördekler kadar sevmediklerinden olsa gerek onları bu halde pek görmüyoruz. Dünyadaki en büyük 15 geminin yarattığı hava kirliliği dünya üzerindeki 760 milyon otomobile eşittir. Olimpiyat oyunlarında birinciye takılan altın madalyalar aslında gümüş üzerine altın kaplamadır. Tamamıyla altın olan madalyalar en son 1912 yılında İsveç'teki olimpiyatlarda takılmıştı. 1896'da yapılan ilk olimpiyatlarda altın madalya yoktu. Birinciye gümüş, ikinciye bronz madalya takılıyordu. Üçüncülere madalya takılmıyordu. Bilim henüz açıklayabilmiş değil ama Mayıs ayında doğan bebeklerin kilosu genelde diğer aylara doğanlara göre 200 gram fazla oluyor. Ayılar atlar kadar hızlı koşabilir. Yediğiniz tek bir draje şekerden aldığınız enerjiyi yakabilmek için bir futbol sahasını turlayacak mesafede yürümeniz gerekir. Köpeklerin halka şeklinde kıvrılarak uyumasının sebebi içgüdüseldir. Kendini ısıtmak ve hayati organlarını dış tehlikelere karşı korumak için bu şekilde uyurlar. Kedilerin ön ayaklarında 5 parmak, arka ayaklarında ise 4 parmak vardır. Yani kediler 18 parmaklıdır. Bazı kedilerin nadiren de olsa ön ayaklarında baş parmakları vardır. Aslında bu baş parmak değil, fazladan bir parmaktır. Böyle kedilere polidaktil denir. İnsan vücudundaki her 2,5 santimetre kare alanda 32 milyon bakteri yaşar. Kuzey Kore'de kullanılan takvim ülkenin doğal lideri olarak kabul edilen Kim Il-sung'un doğumuyla başlar. Buna göre şu an Kuzey Kore'de yıl 2016 değil 105. Dünya 100 metre şampiyonu Usain Bolt hayatı boyunca antrenmanlar dahil 1 kilometreyi kesintisiz hiç koşmadı. Bir şimşeğin içerdiği elektrik 55 evin 24 saat boyunca harcadığı elektriğe eşittir. Bir gömlek veya bir pantolon yapmaya yeten 1 kilo pamuğu üretebilmek için 10.000 litre su kullanılır. Şu an dünya genelindeki kakao üretimi kakao tüketiminin altında. Yani ilerleyen zamanlarda çikolata herkesin satın alamayacağı çok pahalı bir yiyecek olabilir. Bir araştırmada kadınlara ve erkeklere tuvaletten sonra ellerini yıkayıp yıkamadıkları sorulmuş. Erkeklerin %96'sı, kadınların %97'si yıkadığını söylemiş. Sonra aynı kişilerden dürüst bir şekilde cevap vermeleri rica edilmiş. Bu kez erkeklerin %75'i, kadınların ise %90'ı ellerini yıkadığını söylemiş. Gerçi bana hala o kadar dürüst değillermiş gibi geliyor. Özellikle de erkekler. Hiç kimse nasıl doğduğunu hatırlayamaz. Çünkü bebek dünyaya geldiğinde beyni henüz uzun süreli anıları saklayabilecek kadar gelişmemiştir. Flamingolar normalde pembe değildir.
Ancak yedikleri yosun ve karideslerde yüksek miktarda bulunan karotenden ötürü pembeleşirler. Elektrikli arabalar aslında yeni bir şey değil. Edison'la Ford yakın arkadaşlardı. Bu dostluktan ötürü Edison 1895 yılında bir araba pili geliştirdi. Bu pille araç 1600 kilometre yol gidebiliyordu. Ancak maliyeti yüksek olduğundan pahalı bir araba olacağı için proje devam ettirilmedi. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalımızda Mediacraft ekibi itiraf etmeye devam ediyor. Bu kez sorulardan biri ailene kızıp evi terk ettin mi? Tıklayın bakalım terk eden var mıymış? En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.